Merhaba, Edi'nin Sayılı Dakikaları adlı kanalıma hoş geldin diyerek klasik bir giriş yapıyorum. Her zamanki gibi, tüm YouTube kanallarında olduğu gibi. Bu ezberleri pek sevmiyorum ama yine de söylemem gerektiği söyleniyor. O sebeple de böyle başlayalım istedim. Nasıl gidiyor hayat? Güzel gidiyor. Benim de güzel gidiyor. Her türlü kötünün içinde güzel gidiyor'yu demek istediğim için güzel gidiyor. Bu sebeple de e, kendim de deneyimlediğim, yaptığım hatalar, düştüğüm yanılgılar, kendimi yenemediğim duygular, hep kaçtığım egolar, bunlarla alakalı yaptığım deneyimlerle ilgili hırs ve hasetin tuzağına düşmemekle alakalı bir şey paylaşmak istiyorum. Yine söylediğim gibi kendi deneyimlerimden. Hırs ve hasetliğin tuzağına sakın düşme. Kalkas, Yunan efsanelerinde en önce de Troya destanında adı geçen çok ünlü bir kahindi. Homeros onu İlyada destanında çok daha ayrıntılı bir şekilde tasvir, tasvir etmiştir. Oradan birazcık daha ayrıntılı inceleyebilirsiniz. Neden mi böyle söylüyorum? Çünkü ben sizi, ben bizi şimdi mitolojinin bize verdiği mesajlar diyarına götürmek istiyorum. Troya Savaşı'nın öncesinde, sonrasında kahinlikte Kalkas'ın becerisine henüz geçebilmiş olan başka bir kahin yoktu. O en doğruları söyler, onun sözünden çıkan ise tanrıların gazabından hep korunmayı dilemelidir. Kalkas ismi sıkıntıda olmak, sıkıntıda olmak kelimesinden türetilmiştir. Mitolojide hırsın ve çekememezliğin sembolü olmasının diğer yanında insanoğlunun acizliğinin de farkındalığa sunulduğu bir karakterdir. Nasıl mı? Yalnızca öleceği zamana kadar bilerek. Çünkü sonrası hakkında, yani gayb hakkında hiçbir kimsenin bilgisi olamaz.
Kesinliği olmayan tahminler. Evet, vardır. Fakat kahinler de buna asla tahammül edemezler. Bir gün Likya kralı bir sefere çıkacak olur. Sonucu üzerine de evvela Kalkas'la sonra da diğer bir kahin olan Mopsos'a danışır. Kalkas zaferi, Mopsos ise yenilgiyi öngörür. Mopsos haklı çıkınca Kalkas kendi canına kıyar. Hasetinden çatladı deyimi de dilimize ve sözlüğümüze buradan girmiştir. Şimdi gelelim bize ne söylemek istemiş bu mitolojik hikaye? Başkalarının başarılarına haset etmek yerine bütüne ve evrene hizmet eden, topluluğun yararına hizmet eden her duruma sevgi, saygı ve kabullenişle bakarsak eğer, hem kendini nefret, kin gibi duygularla çok fazla yormamış olursun, hem de bu hizmete sen de fazlasıyla katkıda bulunmuş olursun. Daha iyisini istemek ve buna çabalamak ile hırs kavramını birbirinden ayırabildiğin noktada inan bana hayatın çok daha kolay olacaktır. Haset etmek yerine ileriye gidebilecek bir gücü kendinde, kendinde daha net bulacaksın. O zaman sev, say, duy, gör, hayatta kal, mutlu kal, benimle kal, hep böyle kal. Mutlu günler diliyorum. Kendine iyi bak.